Merhabalar herkese, ben Tarz Meselesi kanalından Yeşim. Bugün Koçtaş YouTube kanalında sizin için çok pratik iki tane kendin yap proje hazırladım. Ben salonda değişim yaratacak projeler seçtim bugün. Çünkü böyle mevsimle beraber hem yeni trendlere ayak uydurmak hem de biraz değişmek, renklere uyum sağlamak hepimize çok iyi gelecek. Ve aslında böyle birkaç pratik adımla ve gerçekten çok pratik projelerle siz de evinizde çok güzel değişiklikler yapabilirsiniz. Umarım bugünkü projeleri siz de denersiniz çünkü ben hemen yapılışlarına geçiyorum. İlk proje için böyle silindir bir kutuya ihtiyacımız olacak. Ben bu hazır kumaş kutulardan kullanacağım. Etrafını da bu 18 milimlik çam çıtalarla kaplayacağım. Silikon yardımıyla yapıştıracağım bunları. Bunlar 2,70 boyunda Koçtaş'ta satılıyor. Ben bunları 50'şer santimlik, yani her birinden 5 parça çıkacak şekilde yine Koçtaş'ta kestirdim eşit bir şekilde. Orada bu işlemi yaptırabilirsiniz. Kullanacağınız kutunun çevresine göre kaç adet olması gerektiğini de kendiniz hesaplayıp ona göre kestirebilirsiniz. Ahşap çıtaları öncelikle böyle en ince zımparayla, kağıt ya da sünger zımparayla hafif bir zımparalamanız gerekiyor. Hem uçlarını temizlemek hem de üstünde lekeler varsa onları temizlemek için. Böyle bir kutunuz yoksa gene silindir şeklinde farklı bir alternatif de kullanabilirsiniz ama sağlam olması gerekiyor kesinlikle. Ben daha da sağlamlaştırmak için çıtaların arasına da birazcık silikon sıkıp tutturuyorum. Bunu iç kısımdan yaparsanız temiz bir görüntü elde edersiniz. Her yerini kaplayınca aslında sehpamın alt esas kısmını bitirmiş oluyorum. Böyle hepsini yapıştırarak bitirdim. Ben cilalamayacağım çünkü bu sene bu ham ahşap görüntüsü çok moda. Cilalayınca ne olursa olsun hafif bir sarılık veriyor ya da belki daha koyu renkler de tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde bırakacağım. Üstüne de şimdi ben böyle bir tepsi aldım. Şöyle yapabilirsiniz. İsterseniz bu tepsiyi sabitleyip hani çok daha sağlam bir halde kullanabilirsiniz ama ben şöyle yapacağım. Bu tepsiyi sabitlemeyeceğim. Üstüne koyacağım kullanırken. İçerisini de zaten bir kutu koymuştum biliyorsunuz. Böyle bir saklama alanı olarak değerlendireceğim. Ayrıca sıkıldığım zaman ya da farklı yerlerde kullanmak istediğim zaman da bu tepsiyi değiştirerek bunu kullanmaya devam edeceğim.
Bu sene heykel formunda vazolar ve dekoratif eşyalar çok moda olduğu için ben bu etkiyi yaratmak için PVC borular kullanacağım. Bunun için Rich'in Multisurface boyalarına biraz karbonat ekleyeceğim. Bu teknik aslında hem plastik hem cam pek çok eşyaya böyle bir toprak vazo etkisi ve doku kazandırıyor. Boyanın içine aslında istediğiniz dokunun oranına göre karbonat ekleyip iyice karıştırın. Sonrasında da kalın bir fırçayla mümkünse tek yöne doğru uygulayın. Tek katta kapatıcılık size yeterli gelmezse ikinci katı da yaklaşık yarım saat sonra uygulayabilirsiniz. Aynı tekniği bu kez hamur kabartma tozuyla deniyorum. Bunda biraz daha farklı bir doku elde ettim. O yüzden siz de sonucu görün ve hangisini beğeniyorsanız onu yapın istedim. Gördüğünüz gibi cam yüzeylere de bu boyayla çok kolay bir şekilde kapatıcılık sağlayıp doku kazandırabilirsiniz.
Tüm boyama işlemi bittikten sonra yaklaşık 2 saat beklemeniz yeterli. Sonra vazolarınız hazır. Ben son olarak salonu yeni mevsime hazırlamak ve hızlı bir şekilde değiştirmek için battaniye ve kırlentlerden yardım aldım. Bugünkü projeleri denemek isterseniz siz de tüm malzemelere Koçtaş'tan ulaşabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve çok daha fazla yeni proje için Koçtaş YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum. Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum. Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum. Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.